Arkadaşlar günaydın. Kilo vermekte zorlanıyorsanız alta yatan bazı hormonal hastalıkların araştırılması gerekir. Bunların başında insülin direnci ve sonrasında şeker hastalığı gelir. Tiroid bezi hastalıkları çok önemli. Tiroid bezinin fazla çalışması kilo verdirirken az çalışması kilo alımını tetikleyebilir. Bunun dışında vitamin eksiklikleri ve mineral bozuklukları tetikleyebilir. Özellikle iyot eksikliği, D vitamini eksikliği, demir eksikliği mutlaka araştırılacak, gerekirse yerine konacak. Bunun dışında böbrek üstü bezinin fazla çalışması durumu, kortizolun üretimi, yumurtalık kistleri, özellikle kadınlarda polikistik over sendromu dediğimiz durum. Bunun dışında erkeklerde testosteron hormonu eksikliği ve her iki cinste de hipofiz bezi ile ilgili sıkıntılar, yani hipofiz bezinin fazla prolaktin salgılaması, A C T H salgılaması, büyüme hormonundaki problemler kiloyu tetikleyebilir.